Halojen grubunda proton sayısı arttıkça, yani yedi A'da flor, klor, brom, iyot biliyorsunuz. Proton sayısı aşağı doğru artar. Elektron ilgisi arkadaşlar genellikle artar mı? Hayır, genellikle artar mı? Artmaz. Tamam, e, burada klor büyüktür e, diğerlerinden ama brom ve iyot daha küçüktür elektron ilgisi. Atom hacmi artar. İyonlaşma ise azalır arkadaşlar. Atom hacmi ile ters orantılıdır. Değerlik elektron sayısı hepsinde yedidir. Erime noktası artar. Bunlarda atom hacmi arttıkça Van der Waals etkileşimi artacağından artar. Yani ametallerde aşağı doğru metal artar, metallerde yukarı doğru erime noktası artar. Bu yüzden iki tanesi genellikle artacağından cevap Bursa'dır. Aynı periyotta bulunan X, Y ve Z metallerinden, bakın aynı periyotta A ve D'yi direkt eledik arkadaşlar. Bunu aynı grup çünkü aşağı doğru sütun. X, Y, Z metallerinden X'in proton sayısı en düşük. Yani X en solda. Y'nin iyonlaşması en büyük. Yukarı ve sağa doğru artacağından Y en sağda. Buna göre bu elementlerin periyodik sistemdeki konumları hangisi gibi olabilir? Cevap Edirne olduğu belli oldu arkadaşlar. Zaten e, proton sayısı en küçük olan X olduğuna göre böyle olur. Mesela bu şöyle de olabilirdi. X, Y, Z de olabilir miydi? Değil mi? X, Y, Z olabilir miydi? üç aşağı beş yukarı olayı var diyebilir miyiz? Ama hayır. Bakın burada metallerinden demiş. Metallerinden demez X, Y, Z de olabilirdi burada. Bunu hiç karıştırmayalım. Cevap Edirne'dir. Aynı grupta iyonlaşma enerjisinin arttığı yönde, yani yukarı doğru arkadaşlar iyonlaşma enerjisi artar. Elektron ilgisi de artacaktır. Elektronegatiflik de artık artacaktır. Fakat atom çapı artmaz. Çünkü zaten atom çapı iyonlaşma enerjisiyle ters orantılıdır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız bir ve ikidir. X on bir ve Y yedi atomlarına ait oksit bileşiklerinin özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar X iki sekiz bir yani üçüncü periyot bir A grubunda olduğu için bir metaldir. Metallerin oksijenli bileşiği bir defa bazik karakterlidir. Yani cevap bunlardan biri olacak. Y arkadaşlar ikiye beş. ikiye beş ikinci periyot beş A grubu ametal. Ametallerin arkadaşlar oksijence zengin bileşikleri asit. Bakın oksijen ametalden fazlaysa asit özelliği gösteriyor. Az veya eşitse nötr özellik gösterir. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Nötr ve asitik özellik. X eksi iyonu X artı iyon haline geçerken, yani üç elektron vererek geçer. Elektron verdiği zaman hacim bir defa ne olur arkadaşlar? Azalır. Elektron koparmak için gerekli enerji artacaktır. Çünkü hacim azaldı. Daha çok enerji verilmesi gerekiyor. Çekirdek yükü sabittir arkadaşlar. Çünkü çekirdek yükü dediğimiz proton sayısıdır. Değişmez. İyon yükü ile çekirdek yükünü karıştırmayalım. Şunlar iyon yüküdür. Çekirdek yükü dediğimiz proton sayısıdır. Azalır, artar, değişmez. Nedir cevabımız? D seçeneğidir.
Aşağıda verilen atomlardan hangisinin ikinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür? İkinci iyonlaşma arkadaşlar bir elektron koparttık. İkinci kopartmak için bakın şimdi. Şimdi bu atom lityum bir A'da, bu da bir A'da, iki A'da, üç A'da ve sekiz A'da. Şimdi birinci iyonlaşma enerjileri için bu gruplara bakarız. Şimdi bir elektron koparttık. Bu kime benzedi? sekiz A'ya, sekiz A'ya, bir A'ya benzedi, iki A'ya benzedi, yedi A'ya benzedi. Şimdi bunlardan elektron koparmak hangisinde en büyük, en zor? Anlaşıldı mı? İkinci iyonlaşma için buraya bakacağız. E sekiz A'da en büyük olacaktır. Cevap A veya B olacak. Bunlara gitti. A ve B baktığımız zaman iyonlaşma enerjisi yukarı ve sağa doğru artacağı için aynı grupta yukarıdaki olan, yani hacmi küçük olan lityumdan elektron koparmak daha zordur. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Üçüncü periyodun en aktif metali ile ilgili, yani bir A grubu metali. Metallerin oksijen bileşiği bazik özellik gösterir. Ee, birinci öncül doğrudur. Metaller, aktif metaller su ile tepkime vererek hidrojen gazı açığa çıkarır arkadaşlar. İkinci öncül de doğrudur. Bulunduğu periyotta atom çapı en büyük olan elementtir. Doğru, çünkü kardan adam modeline göre sola doğru atom hacmi artar, bir de aşağı doğru artar. En solda bir A grubu olduğuna göre üçüncü öncül de doğrudur. Cevap E'dir. Aynı gruptaki X ve Y ametallerinin çekirdek yükleri arasında Y büyük X. Aynı grup. Y demek X'ten daha aşağıda ve bunlar bir ametal. Erime noktası ametallerde arkadaşlar atom hacmi büyüdükçe Van der Waals etkileşimi artacağından e, artacaktır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur arkadaşlar. Elektron alma isteği X büyüktür Y'dir. Doğru mu? Evet. Elektron alma isteği yukarı doğru artacaktır. Atom hacmine ters orantılıdır. Elektron ilgisi diyoruz ya, genellikle doğrudur bu. İyonlaşma enerjisi X büyük Y'dir. Yine iyonlaşma enerjisi atom hacmine ters orantılı olacağından arkadaşlar üçüncü öncülde doğrudur. Değerlik elektron sayısı bunlar aynı grupta olduğuna göre değerlik elektron sayıları eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Fosfor on beş, kükürt on altı ve klor on yedi atomları ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Atom çapları demiş. Bakın arkadaşlar. Önce çapa bakalım. iki, sekiz, beş. Diğer kükürt bu fosfor. Kükürt iki, sekiz, altı, on altı olduğuna göre klor iki, sekiz, yedi. Şimdi bunlara baktığımız zaman biri en sağda klor, fosfor, özür dilerim, kükürt ve fosfor. beş A, altı A, yedi A şeklinde son katmanlarına göre baktığımızda atom hacmi kardan adam modeline göre aşağı doğru ve artar ve sağa doğru azalır arkadaşlar. O zaman fosfor büyük, kükürt büyük, klordu değil mi? Aynı periyotta. Üçü de üçüncü periyottadır. Yani birinci öncül doğrudur. İyonlaşma enerjileri arkadaşlar nasıldı? üç aşağı beş yukarı, yani altı A küçük, beş A küçük, yedi A şeklindeydi. beş A altı A'dan büyüktür. Yani kükürt büyük, pardon kükürt küçük, özür dilerim. Fosfor küçük, klor şeklindedir değil mi?
Yani o zaman ikinci öncülümüz yanlıştır. Elektron ilgileri e, sağa doğru artar arkadaşlar. En büyük klor olacaktır elektron ilgisi. Ondan sonra kükürt, ondan sonra fosfor şeklinde olacak. Yani üçüncü öncül de yanlıştır. Bu yüzden cevap A'dır. Periyodik sistemin A grubunda olduğu bilinen X ve Y atomlarına ait ilk dört iyonlaşma enerjileri tablodaki gibi olduğuna göre bu elementler için verilenlerden hangileri bulunabilir? Şimdi X'in atom numarasını bulabilir miyim? Bulabilirim arkadaşlar. Çünkü dördüncü iyonlaşma enerjisi yok. X'in atom numarası üç. Çünkü üç tane iyonlaşma enerjisi varsa üç elektronu, dolayısıyla üç tane protonu vardır. Birinciyi bulduk. Y'nin grubu. Bakın arkadaşlar zıplamaya bakacağız. En az dört katına çıkması lazım. iki katına çıkmış. Yaklaşık iki buçuk katına çıkmış. Ee, yaklaşık iki katına çıkmış. En az bir dört katlık bir artış olması lazımdı. Y'nin grubunu bulamadım arkadaşlar. Görüldüğü üzere en az dört katına çıkması lazımdı bir zıplama kat sayısı bakımından. X'in bileşiklerindeki yükü. X'in zaten bulduk. bir S iki, iki S bir atom numarasını bulduk. Bileşiklerinde artı bir değeri kalır. Çünkü bir A grubunda X. Üçüncüyü de bulduk. Yani cevap Denizli'dir. İlk dört iyonlaşma enerjisi verilen baş grup elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X ikinci periyot bir A grubu elementleri. Bakın X'e baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü iyonlaşma enerjisi yok. Atom numarasının üç olduğu belli. Çünkü üç iyonlaşma enerjisi varsa belliyse bu üçtür atom numarası. bir S iki, iki S bir ne oldu? İkinci periyot bir A grubu elementidir. S bir ile bittiği için. Birinci öncül doğru. Atom numarası üçtür dedik, doğru. Z'nin diyor atom numarası Y'den büyüktür. Z'ye bakalım arkadaşlar. Z'deki en büyük zıplama görüldüğü üzere üç ile dört arasında, yani Z üç A grubunda olan bir elementtir. Aynı şekilde T de üç ile dört arasında zıplama olduğu için bu da üç A grubunda. Dolayısıyla ikisi de üç A grubunda olduğu için atom numaralarını kıyaslayabiliriz. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi büyük olan daha yukarıdadır. Çünkü hacmi daha küçüktür. Hacim ile iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Bakın iyonlaşma enerji değerleri her zaman dikkat edersek bunlarda hep Z'den büyük. Yani Y Z'den daha yukarıda olan bir element. O zaman aşağıda olan Z'nin atom numarası daha büyüktür. X arkadaşlar üç demiştik. bir A grubunda olduğunu bulmuştuk. T'ye bakalım. Zıplama nerede? Bakın e, neredeyse dört K katına çıkmış burada. Yine e, bir buçuk katı, yine bir buçuk katı diyelim. E, dört katına çıktı. bir ile iki arasında olduğu için T de bir A'da. X'in de zaten bir A'da olduğunu bulmuştuk. bir A grubu metallerine alkali metal diyoruz zaten. Doğru. Hidrojen hariç tabii. Hidrojen atom numarası bir arkadaşlar. Y ve T'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Ee, arkadaşlar Y üç A'da T bir A'da olduğuna göre değerlik elektron sayıları eşit olmaz. Birinin üç, birinin bir. O yüzden cevabımız E seçeneğidir.
Yukarıdaki periyodik sistemde gösterilen yönler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş soruda. İki yönlü değerlik elektron sayısı artar. Arkadaşlar değişmez. Aynı grupta bir defa aynı sütunda değerlik elektron sayısı hepsi için aynıdır. bir A için bir, iki A için iki. bir ve iki yönlü atom çapı artar. Atom çapı arkadaşlar sola doğru artar. Yani bir yönde artar doğru. Fakat aşağı doğru artacaktır. Yukarı doğru değil. İkinci öncül yanlıştır. Bir yönünde metalik özellik artarken iki yönde azalır doğru arkadaşlar. Metalik özellik sola doğru artar. Yani bir yönde artar. Atom hacminin arttığı yönde, yani ikinin tersinde artacaktır. Dolayısıyla ikinin yönünde azalacaktır. Cevabımız yalnız üçtür.